Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika birkaç tarifle karşınızda olmayı planlıyorum. Bu videonun konusuysa mercimek köftesi. Eğer siz de mercimek köftesi severlerdenseniz harika bir tarifle karşınızdayım. Umuyorum ki beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum ve hızlıca tarife geçiyorum.
Şimdi mercimek köftemiz için bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeği suya koydum. Haşlanacaklar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikada haşlanmış olacak. Burada da bir tane büyük boy soğan şöyle makineden geçirdim ve iki tatlı kaşığı da domates ve biber salçası karışık olan salçamdan vardı. Dolu dolu iki tatlı kaşığı da ondan koydum. Bunun da altını yakıp bir güzel ocakta pişireceğiz. Sonrasında onları e, kırmızı mercimek piştikten sonra içine bulgur ekleyip kapağını kapatacağım. Ee, diğer soğanlı salçalar soğuyana kadar da yeşilliklerimizi hazırlayacağız.
Evet, salçalı soğan sosumuzu pişirdik. E, zaten çok uzun uzun pişirmenize gerek yok. Sadece beş altı dakika kadar soğanın ve salçanın çiğ tadını almanız yeterli. Dolayısıyla hızlı bir şekilde pişiyor. Şimdi böyle biraz aralarını açtım. Soğumaya bıraktım. İki şey söyleyeceğim. Bir, zeytinyağında kavurdum soğanları, salçayı. Onu paylaşmadım demin. Bir de büyük boy soğanı makineye atarken blender'a, e, render'a, <laughs> blender'a. Neyse, e, şey, içine bir diş de sarımsak koydum. Onu da paylaşmış olayım. Asla ağzınıza bir sarımsak tadı gelmediğini söyleyebilirim. Böyle alttan alttan bir lezzet katıyor. Bu yüzden bir diş sarımsak da koydum. Tabii ki tercihe bağlı. Şimdi e, kırmızı mercimeklerimiz hemen hemen pişti sayılır. Onlar da çok hızlı oldu. Birazdan içine bulgur katarken de size göstereceğim. Sonra yeşilliklerimizi hazırlamaya başlayacağız.
Evet, gördüğünüz gibi kırmızı mercimeklerimiz pişti. Hafifçe sulu bıraktım bilerek ki şimdi bulgurları direkt bunun üzerine ekleyip kapağını kapatacağım.
Şöyle bir bardak kadar, hatta bir parmak eksik ince bulgurumu koyuyorum. Hatırlarsanız bir buçuk bardak kadar kırmızı mercimek vardı. İyicene karıştırıyorum. Kıvamına bakıp, şimdi tabii kapağını kapadıktan sonra bir on beş dakika bekleteceğiz. Sonra açtığımda kıvamına bakıp bazen istersem azıcık daha soğumadan ince bulgur ekleyebiliyorum. Şimdilik şöyle karıştırmış oldum. Şimdi mercimek köftesi için yeşillikleri şöyle hazırladım. Maydanoz var ve de taze soğan var. Bunları şimdi ince ince doğrayacağız, hazırlayacağız.
Evet, biliyorsunuz ki bu aşamaya kadar hiç baharat koymamıştım. Dolayısıyla tuzunu ekledim. Haşladığımız kırmızı mercimekleri ve de bulgurları içine attığımız ince bulgurları buraya aldım. Aynı kaba e, soğan, bir diş sarımsak vardı ve de e, biber ve domates salçası karışık kavurduğumuz karışımı da buraya aldım. Şimdi önden bunları bir yoğuracağım. Elimle iyicene birbirine yedireceğim. Sonra yeşillikleri, çünkü hem o arada birazcık hani hala biraz ılık diyebilirim. Yani çok sıcak değil ama ılık. E, dolayısıyla biraz daha da soğusun ben onu karıştırırken. En son yeşillikleri ekleyip tekrar iyicene karıştırıp şekil vermeye başlayacağız. Mercimek köftemizin, köftemizin, <laughs> köftemizin son aşamasına geldik. İyicene karıştırdık. Tekrar söylüyorum. Önce e, soğanlı salça karışımıyla e, neydi? Mercimek ve bulgur karışımını karıştırdım. İyicene yoğurdum. Bir beş dakika falan her yerini iyicene denk bir şekilde yoğrulduğuna emin olun tuzla beraber. Sonra yeşillikleri ekledim. Bir postada öyle kav- kavurdum <laughs> diyorum. Bir postada öyle karıştırdım. Ee, bir yirmi dakika falan da böyle beklettim. İyice lezzetler birbirine geçsin diye. Artık son aşamadayız. Ne yapacağız? Köftelerimizi şekillendireceğiz. Şekillendirmek de oldukça basit. Böyle elime alıyorum. Fındık büyüklüğünde diyelim. Ve de şöyle köftelerimi şekillendiriyorum. Şimdi biraz daha böyle e, hafif cıvık gibi gelebilir. Yani cıvık değil ama hafif yumuşak gibi gelebilir ama dolaba koyduktan sonra bunlar iyicene sertleşiyorlar. Dolayısıyla hani bu aşamada çok çok sert bir kıvamı olması şart değil. Onu da paylaşmış olayım. Şöyle şöyle bakın köfteleri şekillendiriyorum. Şekillendirmeyi bitireyim. Birazdan yine karşınızdayım.
Mercimek köftelerimiz hazır. Evet, oldukça fazla oldu gördüğünüz gibi. Burada böyle büyük bir kap var. Bir de şöyle küçük bir kap daha var. Gayet yeterli sayıda mercimek köftemiz çıktı bu ölçülerle birlikte. Umuyorum ki tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. E, bir de çok kısa bir şey daha ekleyeceğim. E, karışımı yaparken bir yerinde çok azıcık nar ekşisi de ekledim. Bunun da sebebi biraz tuzlu geldi. Biraz tuzunu fazla koymuşum. Onu dengeleyebilmek için azıcık nar ekşisi ekledim. Eklemeniz şart değil. Ben her seferinde koymuyorum. Ama yine de size bilgi olarak geçmiş olayım. Eğer böyle ağzınıza biraz fazla tuzlu gelirse siz de nar ekşisi ekleyerek dengeleyebilirsiniz. Görüşürüz.